Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün sizlerle tip 2 diyabet hastalığının cerrahi tedavisini konuşacağız. Besinleri aldığımızda yemek borusundan geçen ve mideye gelen besinler daha sonra ince bağırsağa geçmekte. İnce bağırsağa besinler geçtikten sonra kana karışmaya başlıyor ve kanda şekerimiz yükselmeye başlıyor. Kanda yükselen bu şekeri düşürmek için pankreas organımız insülin salgılıyor. Ama ince bağırsağın ön kısmından insülin direnci yaratan hormonlar da salgılandığı için insülin şekeri düşürmekte yetersiz kalıyor. Besinlerimiz ince bağırsaktan 4-6 metrelik bir yolu izledikten sonra ince bağırsağın son kısmına geldiğinde ince bağırsağın son kısmından doygunluk hissi yaratan, tokluk hissi yaratan hormon ve insülin direncini düşüren hormon salgılanmaktadır. Eğer endüstriyel, paketlenmiş, sindirime hazır gıdalarla beslenirsek ve bu sindirime hazır gıdalar mide ve ince bağırsağın ön kısmında emilirse kanda şeker hızlıca yükselecektir. İnce bağırsağın son kısmına bu gıdalar gelemediği için tokluk hissi yaratan hormonumuz ve insülin direnci düşüren hormonumuz salgılanmayacaktır. Bundan dolayı da insülin önündeki dirençten dolayı şekerimizi düşürmekte zorlanacaktır. İşte şeker ameliyatının mantığı ince bağırsağın son kısmından salgılanan insülin direnci düşüren hormonu salgılatmaya yöneliktir. Bunun için ince bağırsağın ön kısmı ile ince bağırsağın son kısmı arasında bir bağlantı yapıp besinlerin bir kısmının ince bağırsağın son kısmına daha erken gelmesini sağlayarak bu sorunu ortadan kaldırıyoruz. Bunu sağlamanın diğer bir yolu ise doğal beslenmek, posalı gıdalarla beslenmek. Sindirime hazır gıdalar ince bağırsağın ön kısmında emildiği için ince bağırsağın son kısmına ulaşamamaktadır. Doğal ürünlerin bir kısmı sindirilmeden ince bağırsağın son kısmına varabilmekte ve insülin direnci düşüren hormon salgılatmakta, tokluk hissi sağlayan hormon salgılatmakta. Şeker ameliyatının bütün mantığı ince bağırsağın son kısmına besinleri biraz daha erken gönderip oradan insülin direnci düşen hormonu salgılatmakta. Genel yapılan cerrahinin temel prensibi bundan oluşmaktadır. Sağlıklı günler dilerim.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.